Adem'e. E peki dedi. Ben araya girmiyorum ki zaten. Allah koydu beni buraya dedi. Sen beğenmezsen tamam git istediğini yap. Hala Allah'a secde ediyor. Şeytan hala Allah'a secde ediyor. Bakınız. Allah'a inanmayan, Allah'a ibadet etmeyen bir varlık değildir şeytan.
Namazını falan kılıyor yani.
Tabi tabi. Hala dört kitabı birden okuyor. Bir Kur'an değil. Hepsini okuyor. Ama şeytanlıktan geri kalmış.
Onun elinde değişmemişi var o zaman, değil mi?
Tabi. Orijinalleri var. Sebep neden bozduruyor? Hep şeytan bozdurur bu kutsal kitapları. Diyecek ki bak ya Rabbi şundan bozuyor bak. Bu şeytanlıktır. Başka insanların kötülüğünü istemek ya da iyi olduğunu istememek, onlara iyi yol göstermemek, yanlış yol göstermek şeytanlığın ta kendisidir. Bunu da belki ilk defa duyacaksınız. Ya Rabbi bak ben senin kutsal kitaplarını okuyorum. Ama bu senin iyi dediğin insanlar var ya, Adem'in nesli, secde et dediğin bak onlar bozdular kitapları. Yalan yanlış okuyorlar. Sahte kitap okuyorlar. Kendi bozdurtturdu. Fitne verdi onlara, insanlara ona değiştirdi.
Evet.
Aslı onda var. Aslını okuyor ezberden. Dört kitabında manası var onda. Onu okuyor. Ya Rabbi ben okuyorum, onlar okumuyor. Onlar senin kitabını değiştirdiler bak. Demek için.
Haklı da çıkıyor yani.
Ha, ama insanların içinde böyleleri de vardır. Doğruyu bildiği halde başkalarına yanlış yol gösterir. Ondan sonra da yanlış adres gösterir. Kendisi bir an önce hedefe varayım ben diye. En çok parayı ben kazanayım diye millete zarar edecek yolu gösterir mesela. O şeytanlıktan ileri gelir. Bu tavır şeytani bir tavırdır.
Hmm.
Her konuda en doğruyu söyleyeceğim. Söylemek görevimiz.
Evet inşallah.
Sor, soran olursa, sormayan olursa ayrı mesele. Yetkin varsa sormayana da söylemek. Ama yetkin yoksa sorana söylemek.
En güzeli sorana söyleyecek.
Sorana söyleyeceksiniz. Tamam?
İnşallah.
Sorana söyleyecek.
Biz Allah, Allah şeytanlıktan korusun bizi. Fatiha.